Orada biriniz alabilir. Aha.
Adam adam.
<laughs> Patlattım valla. Ah bak bir tane daha.
Götünüze sıkarım ha.
Nerede?
Bir <laughs> o ben yine ben aldım. Alın. Komik mi oğlum? Herkese tekrardan selamlar. Ben S S Y. Bugün Call of Duty Mobile Berzan ve Vefa ile birlikte Battle Royale modunu oynayacağız. Videoya geçmeden önce videoya like atmayı, açıklama kısmındaki sosyal medya hesaplarımdan beni takip etmeyi ve video ile ilgili yorumlarınızı belirtmeyi kesinlikle unutmayın. Vefa tamamen P U B G seviyor ve yani ölüm ölümüne fanı böyle P U B G'nin. Ölümüne savunur. Ve hala daha P U B G'nin e, şeyden daha iyi olduğunu savunuyor.
Evet.
Call of Duty Mobile'den daha iyi olduğunu savunuyor.
Daha iyi çünkü.
Ben iyi olduğunu düşünmüyorum. İkisini de oynadım uzun zaman önce. Yani ikisini de karşılaştırdım. Onun karşılaştırma videosunu da çekeceğim yakında. Neden Call of Duty daha güzel? Neden daha iyi? Hepsine değineceğim.
Çünkü daha kötü oyuncular var.
Alakası yok.
P U B G'nin önüne geçtiler.
Hangi kiti aldınız?
Ben
Ben e, duvar koruma.
Duvar kurma kiti çok gereksiz bir kit. Onu değiştir.
ben uçmak istiyorum.
Şey kitini al. Köpek kitini al mesela veya düzenbaz kitini alabilirsin.
Düzenbaz kütüphanede yok.
İyi o zaman ne varsa artık duvar dışında. Şeye inebiliriz bak. Uçan kısma inebiliriz.
Ha, oraya inelim ya.
Oraya inmeye çalışacağım. Etrafta var mı? Görüyor musunuz mu? O zaman yolun sonunda o.
Genellikle buralarda oluyor.
Atla abi.
Göre atlasın atlasın o milletten bize ne, biz şeye oturacağız.
Herkes atlıyor.
Umarım gitmemiştir ya.
Uçan yere. Ya şu baştan geliyor.
Kaç kişi?
Ay nerede?
Bakalım tutturabilecek miyiz onu?
Umarım gitmemiştir ya.
Ya tutturamazsak da sıkıntı yok. Bir sürü yere atlarız.
Buraya atla abi.
Var.
Sen niye uzanıyorsun? <laughs> İyi uzan.
Var mı kimse? Yok, gözükmüyor abi.
Cidden mi?
Atla bir. Senin var mı? Var sana abi, atla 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 bak.
Nerede?
Aşağımıza aşağı.
Ne kadar aşağı?
Evet evet.
Tam aşağı.
Var.
Tam aşağı in.
Doğru abi.
Tam aşağı bak.
Bakıyorum yok.
Yukarıda da varlar.
Oğlum yok.
Ne?
Yok.
Ay gidiyorum ya.
Yok oğlum, nerede?
Yani biz yanlış yere geldik.
Oğlum yok çünkü, yok yok. Nerede? Yanılttın beni.
Aha var. Vallahi birisi geliyor önde. Evet. Yandan.
Oğlum adam demiyoruz biz. Uçan yeri diyoruz. Ha adama var diyor.
Anladım.
Adam var evet. Keskin nişancı tüfeğiyle nasıl indireyim ben
Bana bir silah ver.
Ben de sniper buldum.
bunu?
Bende şey var.
Böyle işim yok ya.
Aha buldum holder.
Adam nerede?
Dur.
Adam.
Ha A K M daha iyi. A S M on. Adam neredeydi? İndirelim hemen.
Ben sizden bayağı uzaktayım ya.
Ben indireceğim.
Bir sonra gelirim daha.
Kim abi? Abi mi?
Vuruyorum.
Nerede abi?
Burada. Botmuş.
Bot mu?
Bir tane buraya inmiş de nerede o?
Kötü sıktım lan.
Ben de silah aldım burada ya.
Cidden botmuş.
Ben adam aldım. Yedim.
Hasar yememişsin oğlum, az yemişsin.
<gasps> Gerçekmiş.
Hı? Berzo öldün mü?
Benimki gerçekti.
Öleceğim.
Kaç. Niye dalıyorsun direkt adama?
Dur ben geliyorum Berzan.
Berzan uzakta.
Benim arabam var. Araba aldım.
Tamam, al arabayı git. Bende hiçbir şey yok ama. İyi bakalım.
Aa, araba yamulmuş. Geliyorum.
Ölürsen bekle bizi. Canlandırırız.
Burada burada burada.
Berzan'la bayıldım.
Çok kötü oynuyorsun.
Gözlerimden sniper kullanıyorum adama karşı.
Niye sniper kullanıyorsun?
Abi sen
Mermi
Kaç.
gelecek mi?
yok, silah yok.
Seni arayayım mı?
Geleyim. Geleyim geleyim. Gel yanıma.
Geliyorum.
Yola çıkıyorum, alırsın. Şarja tak bari.
Hemen şarj.
Araba.
Gidelim abi. Gel. Ben böyle
Lan sınırda ölmüş bir de.
sniper'la vurabilirim abi.
Sniper dışında silah yok mu?
Sniper bir de var.
Sniper boş ver. Önce şeyle.
Benim bir tane sniper'ım vardı, o da adam iki, üç tane vurdum öldürdüm.
Tamam.
Ben Berzan'ın şeyini alacağım.
İkimiz de gideriz. Orada adam da olabilir zaten. Buradan dikkat etmek lazım.
Smoke attım.
Smoke niye atıyorsun oğlum?
Smoke lazım.
Burada sen de sıkıntı yaşayacaksın.
Adamın canı az bu arada. Yani kol, kol, kol tutmamız gerekiyor.
Oğlum buralar toplanmamış.
Oğlum ben
Aldın mı? Dirilt o zaman Berzan'ı.
nerede?
Şeyde çıkıyor direkt. Ekranda yardım et.
Bir yapayım.
Neden biliyorsun?
Taradı adam beni.
E, tarayabilir. Botlar da tarıyor. Bu adam mıydı?
Yok. İsimde var mı?
Allah.
Yok, bu değil. Adam gitti.
Lan lan lan. Adammış.
Bak bu olabilir. Aa bu. Bu.
Helal abi.
Oğlum sen niye öldürmedin ki? Lootluyorsun hemen etrafı. Bu da bot.
Ben ben
Ben mi?
Evet.
öyle kötü bir yerde oldu. Ben size bir şekilde burada geleceğim.
Biz lootladık da.
Yo yo ben başka yere gittim. Yanlışlıkla.
Oğlum sen niye hep bizden ayrı yere gidiyorsun?
Yo o şeyden değil. Ben direkt sizin üzerinize başlayacağımı sandım.
Öyle bir şey yok oğlum.
Aa silah verdi yemin ederim.
Adam mı var?
Umarım yine ölmez. Peşin, peşine takılacağız yoksa yine. Aa, snowboard buldum.
Ben ölmem. O şansa öldüm. Ya beni keskin nişancı verdi. Nereye döneceğim?
Helal say say you.
Ne diyorsun?
Lan olan sniper'la indirecektim.
Bu ne?
Niye öldürdün ki?
Bazuka buldum, bazuka.
Bak ki bu da bot.
Baba. Aa şeyle gidelim mi tank?
Ha drop düşmüş.
Tank süremiyorsun.
Drop düşmüş.
Sürebiliyorduk.
Al drop'u. Tank sürebiliyor musun?
Sürebiliyorduk.
Şu an yok oğlum. O, o tank bu tank değil. Tank sonlarda geliyor. Drop'la geliyor.
Tamam.
Daha ileride.
Şu maşin ne işe yarıyor ya?
Ben uçuyorum.
Biraz biz göremiyoruz, o yüzden pek söyleme. Video karışıyor sonra.
Bakın.
Lan al arabayı al. Şey gelmiş. Rezan.
Hı. Abi sen daha yakınsın bu arada.
Tam geliyorum zaten de sen de yaklaş yani.
Yaklaşıyorum.
Bin çabuk çabuk çabuk. Ölmeyelim.
Kıramadım be.
Bindim. Git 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 git. Berzan alanda.
Gidiyoruz, sen rahat ol.
Adam yok mu? Sıkılık.
Lan bin beş yüz metre var. O kadar uzağa atlamışsın ki.
Berzan sen gitmişsin. Alt tarafı seni keseceğim. Minecraft'ı niye de çıkmıyor?
Buna binek.
Ne?
Hı hı.
Hemen.
Silahın olacak çünkü.
Aha var Allah. Allah Allah Allah.
Aldım.
Kimse beni dövemez.
Aldın mı airdrop?
Hı hı.
Ne çıktı?
Söylüyorum hemen. Bir yok edici ve bir tane roket.
Alacak mısın?
Hayır. Büyük ihtimalle başka bir silah isteyeceğim.
Yakındır.
Şu iyidir. Onayla. Hah.
Berzan yanında adam var mı?
Yok yok.
Arkana falan da bak Rezan. Ön tarafı gördüğüm için eğer adam görürsem söylerim.
Zaten
Bana şey lazım ya.
Aa burada şey yok lan.
Helikopter var.
Geliştirme yok.
bana da bir tane salın yok. Bana salo keskin nişancıyı.
Gel. Gidiyoruz.
on iki metreden vururum ben adamı. Bir göreceğim aheste aheste.
Boş yapıyor.
Aa, terledim elim. Elim terledi.
Berzan gel gel.
Yanınıza geliyorum.
Geliyoruz sana da.
Yo ben geleyim.
Yakınız zaten. Yerin var mı bilmiyorum.
Ben yatacağım. Keşke ölsem.
Helikopterle mi geliyorsun?
Hı.
İyi binelim o zaman.
Hı.
Keşke ölsem belki.
Gel.
Bilmiyorum.
Ama ya.
İn lan in.
Ulan uçurdun beni.
<laughs> İnmiyor.
Uçurdum.
Bak gerçekten. Dibine bak. Uçuyor.
<laughs>
<laughs> Gel bir.
Aşağı gel, bindim ben. Bin.
Ben de bindim.
İyi gidelim o zaman.
Git.
Nereye?
Adam varsa ölürüm.
Şuraya doğru gel işte. Buradaki ha şuraya gidelim.
Nereye?
Ekipman geliştireceğiz. İşaretledim.
Tamam. Nereye?
Turuncu turuncu işaretledim.
Altı altı altı.
Yok. Ha gördüm.
Çok kötü sürüyorsun.
Ben yaşam gerek alanına gitmek
İstersen ver ben süreyim.
Ya yok.
istemiyorum.
Gerek kalmadı. Ben iyi süreceğim.
Hı, sola gideceksin şu an biraz.
Aa, drop'a git.
Öleceğiz gibi mi geliyor ama hadi hayırlısı.
Neyse. Yok. Burası.
Bak aşağısı işte. Bak bak aşağıda adam var.
Atlayayım mı ben?
Atla atla.
Atlarsan atlasana atla.
Ama adam aldı eşyaları gitti. Sniper alıp vurmaya çalışacağım.
Nerede abi?
Bak şurada.
Nerede?
Burada.
Tamam tamam gördüm. Rushlayacağım. Gördüm.
Vurdum, indi.
Niye çalıyor?
Çalmadım ki oğlum, öldürdüm.
Benim yok ya benim.
Alsaydın.
Ben aldım biraz hasar.
Geliştirdiniz mi ekipmanlarınızı?
Benim çok geçmiş.
Hayır öyle değil ekipman.
Ben gel aldım aldım.
Ekipman dediğim kit. Kit geliştirme.
Aldım. Evet.
Yok.
Aldım.
Ben bilmiyorum hiçbir şey. Şunu oynuyorum yani.
Ben, benim uçak nerede?
Uçağın aşağı attı diye oğlum uçağını. Öyle patladı o. Parçacıklarını gördük. Kim attı?
Ben atmadım.
Bak burada uçağın.
Hayır. <laughs> Nasıl?
<laughs>
Lan birisi sıkıyor.
Gördüm. Bot.
Ben niye göremiyorum kimseyi?
Abi bana sal.
Aha adam.
Bottu zaten.
Aha benim.
Lan bana geliştirme lazım.
Ver ben de vereyim mi?
Öyle geliştirme değil. Mermi geliştirme.
Ne yok ben.
Arabayı. Araba yok mu?
Resmen seni çağırıyor birisi, gel be. Bu ne? Ben bir şey...
Sis bombası oğlum. Öldürüyorsun adamı bu şekilde. Daha geçen de attın kullandın onu, bilmiyor muydun?
Ben niye gördüm? <laughs> Ben normal smoke sanıyordum.
Normal smoke. Smoke yazıyor zaten. Sarı bir şey bu.
Hayvan gibi canımı aldı.
Peki adam sesi, adam sesi var.
Gördüm gördüm gördüm. On saniye çaldım.
Bot. Çalamadım.
Hadi be.
Lan yan silah gitti.
Alana gitmeliyiz abi.
Aldım silahını.
Mervin ne saç o?
Abi bas ya adrenalini. Habire vuruyorlar. Bir şey bulun da gidelim.
O tank tank.
Nerede tank?
Tanka doğru gidiyorum.
Git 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 gidelim. Snowboard'um var şimdi inerim.
Yüzde, tam önümde şu tepeye doğru. Niye sen Ninja çok hızlı gidebilirsin.
Aynen. Hızlı hızlı git tanka.
Gidemiyorum ki.
Ninja şeyi tutanarak yerlere tutunarak hızlıca git.
Evleri.
Kullandı herhalde, o yüzden gidemiyor.
Yo doğ doğmuştur. Ya
İki tane dolmuştu harcadım. Bir tanesi de burada.
Ninja'yı bana verecektin ya, ben çok iyi Ninja oynuyorum.
Verseydi keşke.
Berzan sana sana yetişmek istiyorum.
Tank gördün mü abi haritada geldi.
Gördüm. Görüyorum zaten. Şuradan ineceğim şimdi hızlı hızlı.
Hayır.
Lan abi.
Aldım direkt.
Doldu.
Siz kullanmak ister misiniz tankı?
Aldın mı tank? Ben yoksa ben sür.
Ya da ben kullanayım.
Hı.
Abi oyunda bütün şeyleri kullandık neredeyse.
Her şey değil mi?
Aynen.
Uçak, araba.
Abi birbirine karışıyor ya.
Seni döverim ha.
Dur. Temel. Ara, araç kontrolü bir değişik.
Ben bunu bileceğim. Zaten geldim.
Heh, bak. Şu şekilde yapıyorum. Şimdi daha iyi.
Ben neredeyim?
Geldiniz mi ikiniz de?
Ben geldim.
Ben de geldim.
Şimdi bizi patlatabilirler. O yüzden yerimizin...
Ben ben sıkacağım, ben sıkacağım.
İkiniz de sıkabiliyor musunuz?
Yok.
Ben tek sıkabiliyorum.
Anladım.
Sen de abi sıkabiliyorsun, ben sıkamıyorum. Ben arabacıyım.
O zaman cidden tank sürüyorum.
Tam sürerken sıkmak çok zor ya.
Videoda olduğumuzu kim unuttu?
Birazcık öyle. Ya oğlum şu ateş etme şeyin yerini değiştirmem gerekiyor. Ben alışamadım. Biri var.
Ben sıkıyorum ben de.
İyi o zaman.
Çıktım lan senin yüzünden.
Kimse varsa gelsin de ben bize sataşmaya çalışsınlar.
Tamam şimdi daha iyi.
Zaten maçın birincisi biziz.
Belli değil. Hiç belli olmaz. Bir anda ölürüz.
Ben kurtarırım sizi.
Ya nereye kurtarıyorsun?
Abi kaç kere var?
Kaç kere öldün? altı.
Dört, beş, altı.
Ben bir kere öldüm. Onda da şansa bala sniper'la öldüm.
<laughs> Abi drop'a gidebilirsin. Drop atarım.
Anın dışına niye çıkıyoruz biz?
Gireceğiz tekrar.
Kimse var mı?
Lan! Sıkıştık.
Yukarı çık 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 çık.
Hı hı.
Güzel. Abi nereden bilmiyorum.
İn.
Sen benden başına vermeyin.
O mermi gitti boşuna.
Son.
Drop geliyor.
Sonsuz sonsuz ver be.
Sonsuz. Ya senin de sonsuz da benim değil. Hadi drop'a gidelim.
Gidelim hadi gel.
Deniyorum şansımı.
Birisi varsa ben abi yapacağım.
Ben alayım ya, benim zırhım düşük bayağı.
Benim
Benimki de ben de benimki de bayağı düşük alın alın.
Hoppa.
Hadi alın hadi alın.
Ben proyum pro.
Alın hadi.
Helal abi.
Ben değilim bu.
Abi o.
Hı.
Yanlışlıkla.
Abi bu güzel drop ya.
<laughs> Aldım vallahi, M dördüm var şimdi.
Hadi gelin hadi.
Size roket sıkayım mı?
Neden hadi gel hadi gel.
Uy, roket var bende.
Ne sür?
Gel.
Kim sürüyor?
Ben.
Tamam abi sürme devam.
Abi çıkıyoruz en küçük alana.
Ben sürüyorum.
Orada biriniz alabilir. Aha.
Adam adam.
<laughs> Patlattım valla. Al. Bak bir tane daha.
Götünüzde sıkarım ha.
Nerede?
Bir <laughs> O ben yine ben aldım. Alın lootlarını alın.
Ben alamayacağım sağ ol.
Almayacaksınız mı loot?
Ha, ben alamayacağım.
Keyfiniz bilir.
Git git git.
Sen çalıyorsun çalıyorsun hep.
Evet çalıyor.
Alacağım ya, benim loot'a ihtiyacım vardı sanırım.
Sen başka ne arıyorsun be?
Git abi.
Adrenalin diyecektim. Adrenalin varmış.
Ha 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 ha. Gel abi.
Benim var.
<laughs> Gel abi gel.
Salcan mı?
Salacağım.
Sal.
Az kalsın ünlem olacaktı.
Ne?
Ünlem.
Ünlem ne? Aa, böyle bir şey girebiliyor muymuşum? Nice.
Aa bu ne?
Bak. Nişan alıyoruz böyle.
Uf uf hadi oyna hadi.
Hadi hadi.
Sür.
Kes lan sesini.
Ra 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 ra.
on bir kişi var.
Tanktayız, akıllı olun keseriz.
Valla tankı öyle bir patlatırlar ki aklınız durur. Lan!
Sıkış çıktıysan
Aa! Nasıl?
uçuyordu.
Garip.
Ne yaptın?
Dur.
Sıkma oğlum, niye sıkıyorsun?
Patlayacaksın aptal.
Mal Rezan, niye sıkıyorsun?
Çıkması için.
Mal mı son P U B G mi bu?
Evet. P U B G'ye benziyor.
Ya. Boş.
Hadi abi sür.
Boşsun.
Sizi, ben sizi
Adam adam adam.
Abi a- adam vur.
patlatayım mı? Ya!
Yetişemedim.
Onda mı çalacaktı?
Hı, vuracaktım yani. Vurmayayım mı?
Vurma.
Dört bir kişi kalmış zaten.
O bana. Bak benim üç kilim.
Aldık oyunu.
Bir kilim var.
Üç günüm var dedim lan benim ben nasıl kurtuldum?
Bir kilim var. Adam adam.
Adam orada gördüm. Gördüm adamı. Abi.
Aa.
Nerede?
Abi nereye gidiyorsun ters taraf?
Hop.
Dur dur.
Ah be.
Adama bakamıyorum.
<laughs> Ben de bakamadım.
Adama bakamıyorum.
Ben aldım.
<laughs>
<laughs> Lan altı üstü bir kill aldınız.
Ya ben dört aldım.
İyi bakalım.
Daldım mısın?
Ben aldım.
Bakalım haritada neler yapmışız. Bu özelliğini de çok seviyorum ben.
Üç yüz. Ben gidiyorum.
Ben, ben biz neler yapmışız ben anlamadım.
Ee, Zafer. sekiz kill almışım. <laughs> dört bir.
Dört bir. Ne yapıyorsun lan? Bir kilo alırsın.
Takım en iyi oyuncusuyum ama.
Düşeceksin.
Bakalım ne kadar seviye artacak. Görelim.
Benimki üç yüz seksen arttı.
Ben
Bir kademe daha atladık ve pro seviyesine ulaşmış oldum artık.
ben de buraya az kaldı benim. Evet.
Senin pro'ya daha çok var.
Az kaldı.
Ben hala bronz.
Senin daha pro'ya çok var.
Gazi'deyim. Ben Gazi'deyim, buraya çok
Oğlum sen daha elit olacaksın. Daha sonra...
az kaldı.
Ya boş yapma.
<laughs>
Ben bronzdayım. Bana bir sürü şey verdi.
Herkese veriyor onları.
Bitti mi?
Oho, bir sürü şey daha toparladık. Hadi bakalım. Bu arada savaş puanına da bayağı ilerledik. Biz hani iki yüze üç yüz X P falan kaldı. Bütün her şeyi açacağım burada görmüş olduğunuz. Karakterleri, silahları falan filan.
Bir Bir.
Evet, bu video böyleydi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başkalarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Boğacaksın.
Nereye boğuluyorsun? Tutmadım bile.